P K K'lı mısın?
Hayır, Ankaralı.
Kürt müsün?
Hayır, Çerkez.
Kimlerdensin?
Şatıroğulları derler.
Hangi örgüttensin onu soruyorum. Bana keriz numarası yapma.
Bir numara yaptığım yok. O kerizlik bende doğuştan beri var. Hiçbir örgütle ilgim yok. Beni adamdan sayıp alacak örgüte zaten ben girmem. O örgüt İbrahim'e kaldıysa örgüt bile sayılmaz.
Tamam, ben de böyle duruyorum.
Hem de dur. Şu su, suyu da
Hı. Sen de görüntü yönetmeni olacağım bu gidişe.
Yok ya, ben şeyim.
Şimdi benim bu Türk sinemasında hakikaten sevdiğim böyle birkaç tane film var. Böyle hani insanlar diyor işte defalarca izledim falan. Ben normalde bir filmi ikinci kez izleyemiyorum genelde. Bunun istisnası birkaç tane var. Biri de Pardon. O şeyi çok merak ediyorum yani o Sinop cezaevini de ben gezdim, gördüm orayı.
Hı hı.
Hakikaten hem komedi hem dram unsurunu böyle çok güzel birbirine yedirilmiş bir senaryo var ortada. Yani sadece dram film olarak çıksaydı da böyle ağlayarak izlenilebilirdi. Komedi filmi olarak da çok hani güzel olmuş. Siz de görüntü yönetmeniniz bu filmin mimarlarından birisiniz.
Evet.
O süreci yani nasıl oldu, nasıl gitti?
Yani o bir tuhaf soruş, Ferhan Şensoy'un bir tuhaf soruşturmasından e, Plato filmde o e, tiyatro oyundan yola çıkarak çekilmiş bir film.
Evet. Hı hı.
Oyuncularımız da zaten tiyatroda görev almış oyunculardı.
Evet.
Onlar da hangi sahnede nasıl tepkiler geldiğini biliyorlardı. Yani çekim yaparken bak burası çok tepki alıyor, burayı biraz daha bir daha yapalım gibisinden.
Evet. Hı hı.
E, gerçek bir olaya dayandığı için de bir etkisi var. Bizim gerçek mekanlarda çekmemizin de filme inandırıcı açısından.
Hı hı.
Çünkü bir dekorda yapılacak bir şey değildi.
Hakim bırt dedi zırt dedi. Biz neye uğradığımızı anlamadan mahkeme bitti.
Sordu ya hakim bir diyeceğiniz var mı diye.
Biz suçsuzuz hakim bey.
O bir bok demek değil ki, onu bütün suçlular söylüyor.
Sinop cezaevinde çektik.
Evet.
Bütün o yol, yolculuğu trende çekimlerini yaptık. Yani orada daha çok böyle bir belgesel tadında ama sinematik öğeleri de kullanarak bir yaptığımız bir çalışma oldu.
O sizin ilk projeniz miydi? Uzun metraj.
İlk e, daha önce yapmıştım ama e, Plato filmde biz film çekerdik ve çoğu çıkmazdı.
Evet. Hı hı.
O ilk defa çıkan bir işim oldu benim.
Orada mesela ışık kullanımı falan tabii siz tamamen ilk defa aslında birçok şey denediniz ve başarılı da oldu. Herhalde o filmden sonra biraz artık görüntü yönetmenliği şeyiniz değil mi? Daha böyle
Yani o filmden sonra artık daha görüntü yönetmenliğine eğildim. Daha o işle ilgilenmeye başladım.
Hı hı.
Bana ötüp duruyorsun. Sen niye söylemedin hakime?
Ben tam konuya giriyordum.
Şimdi sayın... Tamam tamam yeter anlaşıldı.
Dedi ya hakim. Ben de ikna oldu, suçsuz olduğumuzu anladı diye düşündüm.
Dediğiniz gibi şey, o tiyatro oyunu defalarca oynanmış, onun da büyük bir etkisi var.
Hı hı.
Oyuncular zaten replikleri falan oturmuş bir şey var. Onun dışında mesela görüntü yönetmeni olarak orada ekstra sizin kattığınız ne oldu? Ne söyleyebilirsiniz mesela?
Ya orada Mert Baykal yönetmenimiz de o zaten çok e, genç yaşta yönetmenliğini yaptı ama çok çalışmıştı.
Evet. Genç yaşta bir de yönetmendi.
Hangi sahneyi nasıl çekeceğimiz konusunda E, çalışılmış bir senaryo vardı.
Evet.
Biz tabii kısa bir zaman, zaman zarfında oldukça e, uzun bir film çektik. Daha sonra bazı noktalarda kısaltıldı film.
Hmm, o cezaevini kullanımı kaç gün verdiler size? Öyle bir şey oldu mu ya?
Yani biz bir, bir hafta çalıştık cezaevinde.
İzin günü falan. Hı hı.
Onun dışında İstanbul'da da mekanlarda çekim yaptık. Trende çekim yaptık.
Peki yani o orayla alakalı bir kendinize dönük bir eleştiri yapabilir misiniz? Yani şunu yanlış oldu falan daha farklı olabilir diye düşündüğün var mı öyle bir şey?
Yani tabii e, bugün olsa daha farklı şeyler yapardık ama o, onun güzelliği de o zaman içinde yapılmış bir şey.
Evet, tabii.
Pardon filmine sansür uygulandığını düşünüyor musunuz?
Çok uygulanmadı.
Şu an için mesela ben izleyici olarak izlemek istiyorum ama Pardon filmini bulamıyorum. Eskiden yanlış hatırlamıyorum T V iki falan veriyordu sanki veyahut da o, o tarz bir kanal veriyordu sanki.
Hmm.
Artık bence kült bir film Pardon filmi.
Yani evet, daha çok televiz televizyonlarda daha çok yayınlanabilir aslında.
Ona rağmen televizyonlarda yok. Evet, şu an yok. Ee, kasıtlı mı yok? Niye yok?
Ha.
Kitlesi mi yok sizce?
Yo, çok sevilen bir filmdi. Ben e, daha sonra gittiğim bir sürü yerde şu sahneyi nasıl çektiniz?
Hı hı.
Çok komikti. Ben devamlı canım sıkılsa şu sahneyi açar seyrederimle karşılaştım.
Evet.
Ama tabii sinemaya çıktığında veya festival serüveni sırasında bir engelle karşılaşılmadı. Ama şu son dönemde televizyonda niye yayınlanmıyor? O farklı bir şey.
Senin Allah cezanı versin İbrahim.
Verdi işte, daha ne verecek?
Benim de suçum var.
Benim suçum var mı ki?
Var tabii, polisleri kovalıyorsun, hıyar gibi kaçıp benim eve geliyorsun. Polis zaten heyecan alıyor.
O vizyona girdiği tarihte, o dönemde yani şu an mesela çok seviliyor tamam. O dönem şey oldu mu? O beklediği etkiyi yaptı mı?
Ha yani gişede çok büyük bir e, başarı, tabii o yapımcıyla alakalı bir şey.
Hı hı.
Çok büyük bir başarı ben hatırlamıyorum ama daha sonra yükselen bir o D V D seyredimi ve ağızdan ağıza dolaşan bir fısıltıyla beraber çok izleyici kitlesini bulmuş bir film.
Evet.
Adalet dediğiniz o kadar da adil bir şey değil demek. Maalesef.
Sevilmesi veya bugün tekrar izlenebilmesi bugün de hala değişmeyen sorunlarımızı konu et, konu etmesinden de kaynaklanıyor.
Evet.
Yani Pardon'daki sorunları bugün hala aslında yaşıyoruz değişik dallarda. Umarım yaşamayız daha sonra.
Umarım yaşamayız evet inşallah.
Bir daha kimseye pardon demek zorunda kalınmaz.
Evet.
O senin kıçı kırık avukat niye bir bok demiyor?
Anlattı o. Ne gerekiyorsa söyledi Mevla. Suç yasasının bilmem ne maddesine göre, ona göre, buna göre hukuken anlattı kız olayı.
İddianamede ve dosyada belirtilen hususlarla ilgili olarak dosyaya ibraz ettiğimiz itiraz ile ilgili dilekçe münderacatını aynen tekrar ederiz.